Sen o çocuğun kalbini taşıyorsun.
Hangi çocuğun?
Bir gün kötüsün, ertesi gün iyi. Bir gün acımasızsın, sonra merhametli. Bir gün birini seviyorsun, sonra başkasını.
Ben sadece seni sevdim Feraye. Hayatımda ilk defa birini sevdim. O da sendin. Bu gerçek hiç değişmeyecek.
Sen neyi tehlikeye attığını bilmiyorsun Oktay.
Ben size bu borcu nasıl öderim?
Kendi yoluna düş. Yakın durma buralara. Ne bu mahalleye ne de Feraye'ye.
Yalan mı? Oğlunun kalbini vermedin mi buna?
Bunun hesabını vereceksin.
Bu artık benim sorunum değil, sizin sorununuz.
Ortak olmamı mı istiyorsun?
Beni komiser Kenan'a bağlayın.
Artık ne bu oda sizin odanız ne de bu şirket sizin şirketiniz Oktay Bey.
Halletmem gereken bir işim daha var.
Beni bırakma. Ne olur beni bırakma.
Bırakmayacağım. Hiç bırakmayacağım. Ne pahasına olursa olsun bırakmayacağım.
Kalpsiz Adam yeni bölümüyle Cuma akşamı Star'da.